Doğu Akdeniz'de doğal gaz ve petrol arama çalışmaları yürüten Fatih sondaj gemisinin yeni rotası belli oldu. Türkiye'nin ilk yerli sondaj gemisi unvanına sahip Fatih, Temmuz ayında Karadeniz'de çalışmalara başlayacak. Duyuruyu Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez yaptı.
Bu güzel haberin sevincini aynı ortamda hep birlikte yaşayalım.
Fatih sondaj gemimiz Akdeniz'deki iş planı tamamlanınca onu biz Marmara'ya çektik. Şu an İstanbul'da. Köprülerin altından geçeceği için bizim arama sondaj gemilerimizin kuleleri yüksek. Köprülerimizin denizden seviyesi de 60-65 metre seviyelerinde. O seviyeyi kurtaracak şekilde kuleleri indireceğiz. Sonrasında köprüleri geçince tekrar montajını yapacağız. Niyetimiz Temmuz ayı içerisinde Karadeniz'de kendi milli sondaj gemimizle ilk sondajımızı yapmak olacak.
Fatih, 229 metre uzunluğunda ve 51.283 gross ton ağırlığında. Bakan Fatih Dönmez ayrıca bir haftadır raflarda olan Borel el dezenfektanı için de konuştu.
Hocam burada basın mensupları, Tarık Hocam, değerli misafirlerimiz.
Bu süreçte 100 mililitrelik şişelerde 2 milyonu aşkın üretim ve satış yapıldığını söyledi.